Bu bizim için çok iyi bir başlangıç. Olduğum organizasyonun başkanı olan
Başkanım teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Efendim, İzmir'imize ait kıymetlerimizden bir tanesi
futbol kulüplerinin şehir ekonomisine nasıl gerekse diğer alanlarda tanınırlığına, bununla ilgili
şu anda seksen üç üyemizin İSKA e, Genel Sekreteri kardeşime ve bize de çok önemli bir sorumluluk düşüyor.
Şu anda İzmir Ticaret Odası'nın gündeminde olan
hem İzmir'in hem de aslında Türkiye'nin e, ulusal çapta e, bizim e, girişimcilik ekosisteminde bahsettiğimiz çarpışma da büyük şirketlerin küçük şirketlerle bir araya gelmesinden kaynaklanıyor. Bir e, görüntü değil. E, buradaki hedef kitlemiz özellikle yerli yabancı turistleri de çekmek istiyoruz. Dikey sektörlerimiz var. E, burada e, bizim için e, dünyanın gelmiş geçmiş en büyük inovatörlerinden e, Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili ve İzmir'le ilgili
Türkiye İmalat Sanayi Üretiminin yüzde sekizini sürdürüyor. Odalar Birliği'mizin iki bin bir, iki bin yirmi organize sanayi bölgelerimizin sayılarına baktığımız imalat, madencilik ve tarım başlıklarında.
E, bütün dünyada aslında haşhaş gibi bunların tamamı yağ tohumlarının içine giriyor. Tekstil taraflarıyla toplanıp pamukta ve üzümde işlemler.
İkincisinde yirmi altı bölge, üçüncüsünde ise seksen bir ilimize tekabül eden seksen bir bölge yer alıyor.
E, İnovasyon ve Girişimcilik Merkezi'ni e,
Ama açısından da başkan dikkat çekince mutlu oldum.
Bu projeye destek vermesi durumunda önümüzdeki bir sene içerisinde bu projeyi
Büyükşehir Belediyesi'ne yirmi beş binlik ve beş binlik binlikler de ilçelere gidiyor.
Çok doğru bir karar afet açısından baktığımız.
Sizlere çok teşekkür ediyorum bugün burada olduğunuz için. Bu kurul İzmir için en önemli kurullardan birisi. Bu kurulun e, yapacağı çalışmalar e, ve karara e, karar yönünde göstereceği iradeye saygı göstererek birlikte kenti yönetme düşüncesiyle e, toplantılarımıza devam edelim istiyoruz. Vaadimiz vardı, en az yirmi beş bin yeni konut e, belediyenin katılımıyla yapılacak diye. Ancak tabii ki aslında hedef çok daha yüksek bir konut. Yani şehrimizin bir deprem riskli alanlarının dönüşümü, ikincisi e, plansız yapılaşmış olan alanların yeniden planlanarak yapımın önünün açılmasında daha etkin roller oynamak istiyoruz. E, ve önümüzdeki hafta Türkiye Belediyeler Birliği, e, Tarihi Kentler Birliği ve Sağlıklı Kentler Birliği üç e, büyük Belediyeler Birliği'nin seçimi olacak. Beni de Sağlıklı Kentler Birliği e, başkan adayı olarak e, önerdi. E, olduğu takdirde Özellikle iklim değişikliği ya da iklim krizi çevre konularında çalışmalar yapacak bir belediyeler birliğinin merkezi olacak aynı zamanda İzmir. Çiftçilikten insanlar uzaklaşıyor, gençler tarım yapmak istemiyor çünkü kırsal bölgeler sosyal ve kültürel açıdan genel anlamda çağdaş ihtiyaçlar açısından gittikçe gerileyen, ihtiyaçların karşılanamadığı bölgeler olduğu için insanlar köylerinden, kırsal bölgeden metropole taşınıyorlar ve ister istemez tarım bundan olumsuz etkileniyor. Tarımsal üretim düşüyor. Bizim çok daha fazla rapora, haritaya ve değerlendirme ihtiyacımız olduğu düşüncesindeyim. Çiftçiliği, tarımı daha nitelikli yapmak için hayvancılığı da aynı şeye sokarım. Mutlaka mutlaka bir çiftçi eğitim programı uygulanması lazım. Bizim mermer ihracatımız yüksek ama blok mermer ihracatı yapıyorlar. Halbuki e, işlenmesi ve markalaşıp ondan sonra pazarlanması halinde belki on kat değeri yükselecek. Ne eksik diyorsunuz? Tasarımcı eksik diyorlar. Bizim deri, mobilya filan gibi, tekstil gibi alanlarda da mesela e, aslında önemli bir potansiyelimiz var. Bunlarda da gelişmememizin tek nedeni, en önemli nedeni tasarım ve arkasından markalaşma ve sonra pazarlama geliyor gibi görünüyor. Bu yüzden bir tasarım ekosistemini nasıl geliştirebiliriz sorusunu sormak gerekiyor diye düşünüyorum. Yine Büyükşehir Belediyesi'nin himayesinde ve İzmir Vakfı'nın yönetiminde bir e, İzmir'i tanıtım ve İzmir'le ilişki kurma konusunda davet eden bir heyet oluşturup ona ziyaret programları planlayalım. Hedeflediğimiz ülkeler ve şehirleri ziyaret etsinler ve orada onlara İzmir'i tanıtsınlar. Aramızda köprüler oluşmasını sağlasınlar. E, bu ya da buna benzer faaliyetleri İzmir Vakfı yürütebilir diye düşünüyorum.